Oğlum 1 Şubat 1994 yılında Hakkari'de Alandüzü mevkiinde operasyonda şehit oldu. Bunlar özel timdi benim oğlum. A timi özel timdi. 17 kişiden oluşuyordu. 9 tanesi maalesef orada şehit oldu.
Allah rahmet eylesin. Uzun bir süre geçti ama herhalde acısı ilk günkü.
Mümkün mü oğlum? O ciğerleri hiçbir zaman çıkmadı. Çıkmıyor. Çıkmıyor maalesef.
Siz de herhalde Babalar Günü dolayısıyla ziyaret
Tabii ki elimi öptürmeye geldim her sene. Allah ömür verdiği müddetçe her sene gelip elimi öptürüyorum ona. İşte kendimizi avutuyoruz. Elimi öptürdüm oğluma diye. Kardeşleriniz elimi öptü oğlum diyor. Kardeşlerine söylüyorum işte.
Yeni mi askerde gittiğinde ne kadarlık bir süre?
Oğlum, şimdi benim oğlum 3 ay komandoydu. 3 ay Kırkağaç'ta askerliğini yaptı. Oradan 3 ay Foça'ya gitti. Orada 3 ay kaldıktan sonra Hakkari'ye gitti.
Şubat ayında o karda kışta dönüşte zincir.
Evet.